Bala Hatun bugün pazara gelecek. Hazırlığınızı iyi yapın. Hiçbir noksan görmeyecek.
Merhaba. Bu pazardan sizin sorumlu olduğunuzu söylediler. Begüm Hatun değil mi?
Öyledir. Sen kimsin hatun?
Adım Veronica. Tüccarım. Çin'den Roma'ya kadar pazarlara kervanlar getiriyorum.
Yüzünü ilk defa görürüm. Adını da daha evvelden hiç işitmedim.
Uçlara ilk kez geliyorum da... Söğüt pazarını duyunca gezmek istedim ve <laughs> iyi ki gelmişim. Az bile övülmüş.
İmparatorun hususi izniyle ticaret edersin demek.
Evet. Ve sizinle ticaret yapmayı çok isterim.
Önce seni bir iyice tanıyalım. Tüccar Veronica. Buyurasınız. Pazarımızı iyice gezip göresiniz.
Teşekkür ederim.
Çin'den Roma'ya kadar ha? Bu hatunu iyice bir soruşturasınız. Bakalım esnaftan dediği kadar büyük bir tacir midir?
Başbuğ, yiğidim o vakit büyük iş başardın ha.
Ben ne edeceğim? Ben acımdan öleceğim. Ben kahrımdan gideceğim. Ben gideceğim. Ben ne edeceğim? Ben ne edeceğim kardeşlerim?
Cerkutay Bey'in keçisini ne yanına koyalım?
Kardeşim benim.
Hoş geldin Bala Hatun.
Hoş gördük, hoş gördük. Kolay gele. Ülgen.
Hoş geldin Bala Hatun.
Hoş gördük. Hoş gördük. Anlat bakalım Ülgen. Ahalinin Holofira'ya karşı hali tavrı nasıldır?
Vallahi ataş gibi. Holofira'nın adını işiten de hepsinin yüzü düşer bana.
Rum isyanı ahvale iyice körükledi demek ha? Bu ateşi iyice körüklenmeden söndürmemiz lazım Ülgen.
Holofira'yı tanımazlar ki. Tanısalar ataş da külde kalmayacak da.
Tanıyacaklar.
Kolay gele bacılar.
Hoş gelmişsin Gonca. Hoş geldin Gonca. Hoş geldin.
Kolay gelsin hatunlar.
Kolay gelsin dedik bacılar. Hayırdır? Kolaylık mı istemezsiniz ha? Size derim.
Sağ olasın Holofira Hatun.
Sağ olasın. Hoş geldin. Hoş gelmişsin Bala Hatun. Hoş geldin. Hoş geldin Bala Hatun.
Yarın cümle tüccarımıza pazarımızda aş verilecek. Bollukla, bereketle pazarımızı büyüteceğiz inşallah. İnşallah. Aşlarla Fatma'm ilgilenecek.
Bala. Geri döndüm Bala. Hesabımızı kapatmaya geldim.
Hazal Hatun, sen gelen malların ilk tasnifiyle alakadar olacaksın.
Buyruğundur Bala Hatun'um.
En mühim vazife size düşer gelinlerim. Tezgahlar. Bundan gayrı pazarımızın şimal yanındaki tezgahlarla Holofira ilgilenecek. Cenup tarafıyla ise Gonca ilgilenecek.
Buyurundur ana.
Üstüme vazife değildir ama Holofira Hatun bizim pazarımızın töresini, adetini bilir mi? Ya yarına yetiştiremezse?
Benim gelinlerim birbirine destek olur Begüm Hatun. Holofira gayrı kayının gelinidir. Bu böyle biline. Hem kızım her şeyini yerinde öğrenecek.
Seni mahcup etmeyeceğim Bala Ana.
Son noksanlarında da Gonca sana yardımcı olur. Değil mi Gonca?
Ne lazımsa ederim ana.
Ey. Kayının hatunları. Haydi gösterin marifetinizi. Ha? Yarına dek hem aşlar hem de tüm tezgahlar hazır olsun. Kızlarım, size güvenirim. Beni yanıltmayın ha. Haydi.
Haydi Gülce.
Fatma Hatun. Bak çok yaraşır.